Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Rasulihi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İsim ve sıfatlardan herhangi bir şey inkar eden hakkında gelenler babı kardeşlerim. İsim ve sıfat tevhidi nedir? İsim ve sıfat tevhidi Kur'an'da veya sünnette Allah'ı kendisini isimlendirdiği isimler ve vasfettiği sıfatlarla birlemektir. Bu da tahrif, ta'til yani inkar, temsil, benzetme ve tekyif, niteleme olmaksızın kendisi hakkında ispat ettiği şeyleri ispat ederek, yine kendisi hakkında nefyettiği şeyleri ise nefyederek gerçekleşir kardeşlerim. Bu babın Kitab-ı Tevhid'e münasipliği. Tevhid üç türden oluştuğu ve iman ancak bu üç türe inanmakla tam olduğu için yazar rahimahullah burada üçüncü türün inkarı ve o inkarın sonucu hakkında konuşur. Yazarın bahsettiği ve bazı insanın inkar ettiği tevhidin üçüncü türü Allah'ın isim ve e, sıfatlarına iman ve onu da bu hususta bilememizdir. Bu dersin ilerleyen bölümünde öğreneceğiz gibi kardeşler, Allah'ın isim ve sıfatlarına ilk, ilk inkar edenler Mekke müşrikleriydi. Babın birinci delili Allahu Teala şöyle buyuruyor: Ve hum yekfuruna birrahman kul huve rabbi la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve ileyhi metab. Ve onlar Rahman'ı inkar ediyorlar. De ki o Rahman benim Rabbimdir. Ondan başka hakkıyla ibadet edilen ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. Tevbem de onadır. Ra'd otuz. Ayetin manası. Allahu Teala burada Rahman ismini inkar ettikleri için müşrikleri kınamaktadır. Peygamberine müşriklerin inkarını reddetmesini ve Allah'ın isimlerine ve sıfatlarına inandığı açıkça ilan etmesini emretmektedir Rabbimiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yalnızca Allah'a ibadet layık olduğunu, bütün işlerin yalnızca ona döneceğini, günahlar için yalnızca ondan af dilenmesi gerektiğini ve yalnızca ona güvenilmesi gerektiğini bildirmeye çağırmalıdır. Ve kısaca şunu deriz: Allah'ın ismi veya sıfatı hakkında inkar etmek küfürdür ve sonucu cehennem ateşidir. Allah muhafaza. Babın ikinci delili. Sahih Buhari'de geçen bir rivayette Ali radıyallahu anh şöyle dedi: İnsanlara anlayabilecekleri şeyleri söyleyin. Allah ve Resul'ün yalanmasını ister misiniz? Hadis Sahih Buhari'de geçiyor dediğimiz gibi. Eserin manası. Ali radıyallahu anh müminlerin emiri insanlara sadece anlayacakları şeyleri anlatmanın önemli olduğunu vurgular. Onları kafa karıştıracak veya din anlayışlarını engelleyecek karmaşık konularla meşgul etmemeliyiz kardeşlerim. Bu çok önemli.
Herkesin farklı olduğunu anlamak ve özellikle yeni Müslümanların veya dini yaşamaya yeni başlayanların bazı ilimleri öğrenirken sorunlar yaşayabileceklerini anlamak önemlidir. Herkesin anlama seviyesi farklıdır kardeşlerim. E bunu da Ali radıyallahu anh daha fazla vaiz ortaya çıktığında ve zaman zaman davete zarar verdik, yani verildiğinde dikkate aldığı bir konuydu. İlimsiz davet kardeşlerim, ilimsiz davet faydadan daha çok zarar getirir. Bunu da gerçekten anlamak gerekir. Yani ilim de burada sadece ezberi öğrenilen şeyler kastedilmez. Bakın burada bazı talebeler de hataya düşerler. Bir masanın arkasına oturup herkes bir daveti yöneltemez. Ezber ilmden fazla genel olarak dinde ve o ezberi öğrenilen ilimde anlayış gerekir. Fehm çok önemli. Basira çok önemli. Anlayış gerekir kardeşler. İhtilaf konusunda doğru davranış, e, sorun çözme becerisi çok önemlidir. E, yani böyle bu konular önce alimlerin görevidir, daha sonra ilim talebelerin. Bunu bilmemiz gerekir. Ve işte burada çoğu insan iyi veya kötü niyetle tam burada hata yaparlar. Yani bilgiyi ezberleyip çok konuşmaya başlarlar. Konuları anladıklarını düşünürler ve hüküm vermeye başlarlar Allah Allah mustafa. Halbuki ilmi öğrendikçe yerini bilip sadece konuşulması gerektiği durumlarda konuşması gerekir. Hayır. Yani sakin ve sabırlı olun. Gerçekten bilgili olanların konuşmasına izin verin. Onlar ki alimlerle oturmuş ve dinde anlayış kazanmış olanlardır. Babın üçüncü delili kardeşlerim. İbn Abbas sıfatlar konusunda Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem rivayet edilen bir hadis işitince hoşnutsuzluğun vücudu titreyen bir adamı gördü ve dedi ki bu adamların korkusu nedir? Kur'an'ın muhkemini duyunca duyguna kabul ediyorlar. Müteşabihini duyunca harap oluyorlar. Eserin manası. İbn Abbas'ın burada İslami derslere katılan ancak bu derslerde Allah'ın sıfatları hakkında bir şey öğretildiğinde korkuya kapılıp bu dersleri veya oturumları inkar ederek terk eden insanları kınıyor. Allah'ın sıfatların yani manasını anladılar veya anlamadılar. Bu sıfatları kabul etmek ve inanmak zorunludur. Çünkü hem Kur'an ayetleri hem de hadisler bunu açıkça ortaya koymaktadır.
Aynı şekilde Allah'ın sıfatların anlamlarını yani manalarını değiştirmek de haramdır. Bu konuda üç tür insan vardır. Allah'ın sıfatlarını tamamen inkar edenler veya bazılarını inkar edenler veya sıfatların anlamlarını saptıranlar. Bu insanlar sonunda helak olacaklardır. Şimdi Ali radıyallahu anh insanlara anlayamayacakları şeyi anlatmamak gerektiğini söyledi. Ancak İbn-i Abbas'ın hadisini göz önünde bulunduğumuzda Allah'ın sıfatlarıyla ilgili ayetler ve hadislerin konuşulmaması gereken konu arasında olmadığını anlıyoruz. Bu ilahi sıfatlar Allah'ı daha iyi tanıyıp anlamak ve ona olan bağlılığımızı güçlendirmek için önemli konulardır kardeşlerim. Önceki ve günümüzdeki alimlerin bilgili ya da bilgisiz insanlara, yani herkese Allah'ın sıfatlarını öğrettikleri bilinmektedir. Elbette insanlara hikmetten dolayı, yani bir şey öğretirken nasıl ve ne zaman öğretileceği duruma göre değişir. Ancak Allah'ın isimleri veya sıfatlar hakkında konuşmamalıyız demek yanlıştır. Konuşacağız tabii ki, öğreteceğiz. Bu konular tevhidin bir parçasıdır. Yani tevhidin bir parçası, mecbur öğreteceksin. Dolayısıyla büyük bir öneme sahiptir ve ihmal edilmemelidir. Babın sonuncu delili. Kureyş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rahman'ı andığında duyunca buna karşı çıktılar. Bunun üzerine Allahu Teala onlar hakkında şu ayeti indirdi ve onlar Rahman'ı inkar ediyorlar. Eserin manası. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke müşrikleri Hudeybiye anlaşmasında Er-Rahman ve Rahim ismiyle bir mektup yazdığında onlar bu ismi hemen reddedip biz bu ismi bilmiyoruz dediler. Ayrıca peygamberin secde dua ederken Allah'ın ilk ismini andığında, yani onu duyduklarında bunu da inkar ettiler. Peygamberin tek bir tanrıya ibadet etmeye çağırdığını ancak kendisinin iki farklı kişiye dua ettiğini iddia ediyorlar. Ar-Rahman Rahim'en iki kişi diye zannediyorlar. Fakat bu onların cahil düşünceleriydi, başka bir şey değil. Bu iki sebepten dolayı Allahu Teala bu ayeti indirdi. Burada da bir faydalı bir ilim kardeşlerim. Bir ayetin birden fazla sebep için inebileceği anlaşılıyor.